Beyefendi biliyorum burada böyle karşınıza çıkmam size doğru gelmiyor olabilir.
Benim ne düşündüğüm önemli değil. İlhan nerede?
İlhan'ın haberi yok buraya geldiğimden. Lütfen anlayış gösterin. Ben buna mecbur kaldım.
Neye mecbur kaldınız?
Buraya Cihangir için geldim. Oğlumu bağışlamanız için yalvarmaya geldim. Bakın Cihangir bir takım hatalar yapmış olabilir. Ama lütfen onu affedin. Oğlumun yerine beni alın.
Bakın hanımefendi, sözümü kesmeden dinleyin.
Pardon.
İlhan size ne anlattı bilmiyorum. Anlatmış olması daha da vahim olmakla birlikte eksik anlatmış. Hissiyatla hareket etmiyoruz biz. Kurallarımız var. Onlarla halkayı var ediyoruz.
Tabii Cihangir bu kuralları pek bilmediği için hata yapmış olabilir.
Sözümü kesmeyin dedim ama.
Pardon.
Özür dilerim Vekil Bey. Çok özür dilerim.
İlhan, ben Cihangir'e bir şey olmasın diye geldim.
Ne bunlar ya? İlhan, hanımefendiyi buradan götürürsen.
Güray, arabada bekle. Özür dilerim Vekil Bey. Cihangir'in yeni hayata da tutulduğunu öğrenince ana yüreği işte dayanamadı. İkinci kez olmasına dayanamadı. Yani ben sizin hakkaniyetle bir karar vereceğinizi biliyorum. Ama işte
Bak İlhan, sen de gördün. İkimiz de gördük. Yıllardır görüyorsun. Sonra çıkıp karşıma seni aşan, beni aşan bir ricada bulunuyorsun. Sen geliyorsun, karın geliyor ama elden de bir şey gelmiyor.
biliyorum yani ben bir şey istemiyorum. Yani Cihangir'in yani hayatta olduğunu biliyorum da yani bizimkisi temenni.
Bitti mi?
Bitti.
Aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Bekleyeceğiz ve göreceğiz.